Serdar Bey, Bakırköy ile ilgili konuşacak o kadar çok şey var ki. Seçim yapıldı. Yine bir C H P'li belediye başkanlığını kazandı. Bugün de öğreniyoruz ki A takımını kurmaya başlamış Ayşegül Özdemir Ovalıoğlu. Ama bizim asıl yıllardır savunduğumuz bir olay var. Sadece belediye başkanı değil, belediye meclisleri de çok önemli. Öncelikle Bakırköy'den bahsediyorsak, Bakırköy'deki meclis üyelerinin tamamı Bakırköylü olması lazım. Çünkü her partide çok değerli insanlar var. Kazanan C H P'de de öyle. Ama bakıyoruz ki yine Bakırköy'e dışarıdan gelen meclis üyeleri var. Bunu daha sonra tekrar tekrar konuşacağız ama buradaki önemli olan şu. Siz de meclisleri takip eden kişisiniz. Ben Türkiye genelinde de takip eden biriyim. Özellikle Bakırköy Belediye Meclisi üç dakika dört dakika süren meclis toplantıları da oluyordu.
Evet. Çok tanık olduk.
Oluyordu. Halbuki olmaması lazım. Şimdi ben diyorum ki özellikle yeni seçilen Ayşegül Hanım'dan şunu özellikle istiyorum. Çünkü ne deniyor? Her şeyi beraber yapacağız deniyor. Her şeyi beraber yapabilmek için beraber bir araya gelmek gerekiyor. Bunun da en kolay yolu bütün Bakırköylülere bir araya gelinemeyeceği için özellikle e, Bakırköy Belediye Meclis üyelerinin her mahalleye ikişer kişi olmak kaydıyla koordinatör meclis üyesi olarak görevlendirilmesi gerekiyor. Yine bu koordinatör olarak görevlendirilen meclis üyeleri o mahallede her ay önceden belirlenen gün ve saatte, bu hiç değişmemeli gün ve saat, muhtarın da katılımıyla akil insanlar ve mahalleliler oturup sohbet etmesi gerekiyor. İnsanlarla konuşması gerekiyor. Mahallenin istekleri nedir? Şikayetleri nelerdir? Belediyeden talepleri nelerdir gibi. Daha sonra da koordinatör olarak e, atanan meclis üyeleri bunları rapor haline getirip belediye başkanı dahil ilgili birimlerle görüşüp onlara bilgi aktarması gerekir. Böyle yapıldığı takdirde beraber yönetimin anlamı budur.
Başarılı da olunur.
Başarılı olur. Şimdi özellikle bunu meclis üyesinin yapması lazım. Belediye başkanı meclis üyeleri üzerinde. Şimdi burada en büyük sıkıntı ne biliyor musunuz? Hep yaşadık, görüyoruz. Mevcut meclis üyelerini bırakın mahallesindeki, sokağındaki bile tanımıyor.
Şimdi Özcan abi, biz bunları yıllardan beri söylüyoruz. Geçen seçim söyledik, ondan önceki seçim söyledik. Ondan önceki seçimlerde söyledik. Dedik ki meclis üyeleri başkandan daha önemli. Meclis üyelerinin, bizim seçmenimiz de bilmiyor meclis üyelerinin önemini maalesef. Büyük bir çoğunluğu bilmiyor. Asıl meclis üyeleri yönetmiyor mu belediyeyi? Nasıl ki topal ördek dediler İmamoğlu'na. Meclis üyeleri onay vermedi, hiçbir şey yapamadı, elini bile kaldıramadı. Şimdi biz de maalesef Bakırköy'de yıllardan beri dışarıdan ithal diyoruz onlara. Dışarıdan meclis üyesi getiriyorlar. Yani bizim ilçelerimizde insan yok mu? Meclis üyeliği yapabilecek, bizleri temsil edecek, mahallemizi temsil edecek insanlar yok mu? Var. Fakat ne saikle getiriyorlar? E, neden böyle yapıyorlar? Belediye başkanlarımızı bile dışarıdan ithal ediyorlar. Neden yapıyorlar? E, şimdi anlamak mümkün değil demeyeceğim. Anlamak mümkün. Çünkü biz geçtiğimiz seneye kadar, geçtiğimiz döneme kadar e, çok ceberut bir yönetimle karşı karşıyaydık. Öyle değil mi?
Evet.
Dışarıdan ithal meclis üyeleri, ithal başkan e, canlı okudular. Şimdi e, ben yeni yönetim için de şunu söylüyorum. A takımını kurmuş. Kurulur. A takımı, C takımı, B takımı, takımlar kurulur. Daha önce de kurduk. Bülent Kerimoğlu da kurdu. Ondan önceki döneminde de Bülent Kerimoğlu ve ekibi kurdu. Şimdi de Bülent Kerimoğlu ekibi gitti. Ayşegül Ovalıoğlu ve ekibi geldi diyeceğiz. Öyle olmuyor mu? Öyle oluyor.
Evet.
Ama şuna da bakmak lazım değil mi? Ee, çok önemsiyorum. Birkaç gün önce devir teslim töreni yapıldı. Ee, Bülent Kerimoğlu dedi ki eski belediye başkanımız, hiçbir kuruş borcum yok, sıfır borçla bırakıyorum. Yaptığım işlerde şunlar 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 sıfır borç dediği, bu ay nasıl ödenecek bizim e, personelimizin maaşları? Gırtlağa kadar borç içerisinde belediye. Yani bırak maaşlarını, maaşlarını zaten ödeyemeyecek de gırtlağa kadar borç içerisinde belediye. Yarım kalan, yarım bırakılan bir sürü işler var. Yani tabii
Bir parantez açabilir miyim bu sözün üzerine? Şimdi çok doğru bir konuya temas ettiniz. Ee, Özgür Özel de zaten bir açıklama yaptı biliyorsunuz. Ne dedi? Dedi ki bir Nisan'dan itibaren bütün belediye başkanlarım mal varlıklarını ve belediyenin durumunu e, görünür yerlere asacak dendi. Şimdi Bakırköy Belediyesi Başkanı'ndan bunu da bekliyoruz. Mal varlığını ayrı konu da ama <clears throat> size dediniz ki e, Kerimoğlu açıklama yaptı. Ben belediyeyi beş kuruşsuz devrettim. Peki borçsuz devrettim.
borçsuz.
Şimdi borçlu mu devretti, borçsuz mu devretti? Borçsuz devrettiyse bu kadar parayı nereden buldu? Bakırköy'ün mallarını sattı, savurdu mu? Bütün bunların açığa çıkıp halka açıklanması lazım diye düşünüyorum.
Özcan abi, Özcan abi. Şimdi bu yeni yönetimi yapması gereken şu. Ee, bir parantez açayım. Hizmet bekliyoruz ya. Bizim beklediğimiz hizmet böyle aman aman bir hizmet beklemiyoruz. Bakırköy'ün altyapısı bitmiş, o su, şu, her şey bitmiş. İki tanker suyla sokaklarımızı yıkasınlar. Çöplerimizi toplasınlar. Bizim isteğimiz bu. Bunlar da çok basit işler. Yani sadece çöp toplama bu kadar da basit değil ama e, birkaç tane iş. Çok basit burada yapılacak işler. Burada yapılması gereken önce şu. on senenin, geçmiş on senemizin hesabını verecekler.
Ya da hesabını soracaklar. Nasıl İmamoğlu'na ne dedi? Senin yüzünden ben sokağa çıkamıyorum dedi.
Evet.
Ben dedi senin yüzünden sokağa çıkamıyorum dedi. İşte o e, sözün de hesabını sormalı. Kim kimin yüzünden sokağa çıkamıyor? Onun hesabını sormalı. Kaçak binadan daire aldı kendisine. Bülent Kerimoğlu kaçak binadan kendisine daire aldı. Halbuki buraya ilk geldiği gün zamanını da biliyoruz. Şimdi e, mal varlığı açıklaması dedik ya, o zamanki mal varlığını da biliyoruz. Şimdiki mal varlığını da biliyoruz. Ayşegül Hanım'ın ya da işte diğerlerinin mal varlığını falan da merak etmiyorum. bir ise on beş, bir ise on beş olacaktır ya da e, onları da merak etmiyorum.
Evet, tabii.
Çünkü burada biz artık alıştık. Buraya gelen, bizim hele hele Bakırköy'e, Bakırköy ilçesine gelen yırtık çorapla geliyor, Karun gibi zengin oluyor, gidiyor. Şimdi bu yeni yönetimi ben temiz, pak, bir pak, hizmet için geldiklerine inanıyorum. Hepimiz inanıyoruz, oy verdik.
Tabii.
Ee, geçmişin hesabını sormazlarsa altında kalırlar. Geçmişin hesabını sormazlarsa altında kalırlar. Bakın Yüce Spor sahamızı seçimlere üç gün kala tarumar etti adam. Her tarafını bir kazdı, yıktı, bir şeyler yaptı. Ne yapıyorsunuz? E ben burayı güzelleştirdim. Ulan sen on seneden beri buraya elini sürmedin. Sadece Yüce Spor değil, bir sürü. Bir sürü. Şimdi bunların hesabını sormazlarsa, geçmişin hesabını sormadan buraya gelip işte biz A takımı kurduk, C takımını da kuracağız, B takımı da yandan geliyor filan, bu hikaye, hepsi hikaye bunların. Geçmişin hesabını soracaksınız. Bakırköy ilçesinin, Bakırköy halkının tüyü bitmemiş yetimin hakkının hesabını soracaksınız kardeşim. Kaçak binalarda daire sahibi alan, daire e, satın alan belediye başkanına soracaksın bir kere. Sen soracaksın. Ataköy sahilleri var Özcan abi.
Tabii.
Ataköy sahilleri var. Ataköy sahillerinden sorumlu. Bülent Kerimoğlu sorumlu. Bakın bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi başkan yardımcılarını e, seçti. A takımı dedik ya. Bülent Kerimoğlu'nun A takımı var. Cavit Kaniş mesela. Neredesin Cavit Kaniş? Nerede Cavit Kaniş? Elimi yıkadım, çıktım gittim. Yok öyle el yıkamadım. İşte bunların hesabını soracaklar.
Şimdi bakın bu, tabii bunlar çok doğru. Şimdi Ali Rıza Pakyüz de biliyorsunuz A takımında. İmardan falan da sorumlu başkan yardımcı görevine getirilmiş bugün. Ali Rıza Akyüz'ü ben bundan önceki meclis üyeliği döneminde de hatırlıyorum. Gerçekten tek başına çok ciddi mücadeleler verdi. Aforoz edilen bir arkadaşımız. Gönül ister ki aynı ciddiyeti hiç kimsenin etkisi altında kalmadan şu an üstlendiği görevde de sürdürsün. Eğer sürdürürse biraz evvel sizin söylediğiniz gibi Cavit Kaniş'in attığı imzalar ortada. Yaptığı her şey ortada. Bunlar ortaya çıkarılmalı. Bunun hesabı sorulmalı. Yani e, görev bitti, hadi bana Allah'a ısmarladık, yaptığı yanında kar kalmamalı diye düşünüyorum. Ee, sahillerden bahsediyorsunuz. Yürütmeyi durdurma kararı alındı. Alanda benim arkadaşlarımdan birisi. İtiraz etti Bakırköy Belediyesi.
İtiraz etti. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey düşünebilir mi? Bunların hesapları sorulmalı. Size katılıyorum yani.
Neye itiraz ettiğini şimdi e, izleyenler anlamayabilir. Neye itiraz etti? Yürütmeyi durdurdum. Yahu dediler bu inşaatı niye durduruyorsun diye itiraz etti.
Evet.
Bırakın dedi bu inşaat devam etsin dedi.
Neden? Söyleyelim istersen ama söylemeyelim.
Ve yani belediye bırakın dedi bu inşaat devam etsin dedi. Özcan abi iki yüz kırk bin metrekare e, inşaat alanı var Ataköy sahillerinde. iki yüz elli bin metrekare fazladan imar verilmiş.
Fazla daha yapın.
Yani nef inşaat var. Bakın orada satılan bir arazimiz var mesela. Ben onu hala unutamıyorum. O Nef Kültür Üniversitesi yapıldı falan. Daha yeni Bakırköy Cumartesi Pazarı'na adliyenin arkasına daha yeni bir arazimiz satıldı. Unutamıyorum bunları. Yani az buz paralar da az buz şey, Türkiye'nin en, İstanbul'un en değerli arazileri. O kadar küçük paraya satıldı ki. O kadar küçük paralara sattı. Kim, kime sattı? Nasıl satıldı? Niye satıldı? Yani niye çıktı bizim elimizden?
Serdar Bey bakın, şu anlattıklarınızı dinledikçe meclis üyelerinin durumları ortaya çıkıyor. Şimdi burada belediye başkanı suçlu değil. Niye değil biliyor musunuz? Belediye ile ilgili akdi konularda satış yapacaksa, kiraya verecekse falan belediye meclisinden onay alıyor.
Evet.
Dolayısıyla eğer hatalı bir iş yapıldı ki yapıldı tabii, görüyoruz hepimiz, siz de anlatıyorsunuz. Belediye başkanı kadar ona bu satışlar için izin veren, kira yaplamak için izin veren belediye meclis üyeleri tamamı onun kadar suçludur.
Ya kesinlikle.
Dolayısıyla hepsinden hesap sorulmalı.
Kesinlikle.
Şimdi bakıyorum yeni seçilen meclis üyelerine, bir kısmı Bakırköy'ün dışında. Hatta bugün görev alanlardan biri de hakimmiş galiba. Öyle sizin de. Ee, ona da görev veriliyor. Ha burada şunu da üzerine basa basa söylemekte fayda görüyorum. Bu konuların Bakırköy'de görüşülmemesi lazım. Bakırköy gibi ilçede konuşulmaması lazım. Bu kadar değerli insanın olduğu ilçede konuşulmaması lazım. Ama ilçe başkanı da ben burada suçluyorum. Bugüne kadar niye sustu? Bu kadar Kerimoğlu döneminde bu kadar yanlışlar yapıldı biliyordu kendisi. Niye suçlu? Niye hiç tedbir almadı? Niye sesini yükseltmedi?
Şimdi ilçe başkanı dersek e, yani eyvallah ilçe başkanı da sorumlu, niye sustu?
Ve yönetim dahil, ilçe yönetimi dahil.
Eyvallah ama tabii ilçe yönetim ama ilçe yönetim en alt basamak. Genel başkan sustu. Kemal Kılıçdaroğlu sustu. Genel merkezdekiler sustu. Tek tek isim de veririz. Kimler? O anlı şanlı genel başkan, Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı sustu. Hepsi sustu. Tek tek gittik hepsini. Ya dedik burada bu var, şurada şu var. Şimdi şuna geleceğim Özcan abi. Yeni yönetim hayırlı olsun. A takımı B takımı kurdu. Fakat daha düne kadar adam çıktı dedi ki burası Teksas mı oldu dedi. Pankart yaptırdı. Böyle soktu böyle gözümüze.
Gasp ediliyorum dedi. Müteahhitler hala dün, bakın bugün ayın kaçı?
on yedisi.
on yedi Nisan, on üç Nisan'da, on iki Nisan'da, on dört Nisan'da bize buraya röportaj yaptık. Onları da yayınlayacağız. Müteahhitler geldi. Avukat geldi yahu buraya. Ağlıyor. Avukatın biri geldi hüngür hüngür ağlıyor. Birkaç gün sonra onu da izleyecek izleyicilerimiz. Hayırdır? Çöktüler diyor, benim malıma mülküme çöktüler diyor. Elimden diyor arsamızı aldılar diyor. Kentsel dönüşüm adı altında diyor. Bizi diyor dolandırmaya çalıştılar diyor. Bir araştırdık ki diyor belediye çalışanları, personeli var diyor. Bir araştırdık ki diyor meclis üyeleri var. Bir araştırdık ki diyor yani başkan yardımcıları var diyor. Daha yeni geçen sene evvelki sene müteahhitin biri çıktı. Rüşvet istediler benden. Rüşvet vermediğim için inşaatımı öteledik öteledik falan falan. Hala yargılanıyor bu başkan yardımcıları bilmem neler falan.
Rüşveti alan meclis üyelerini biliyoruz. Götürüp belediye verenleri biliyoruz.
Bir hepsini biliyoruz. Kimler olduğunu biliyoruz. Tek tek zaten söyleyeceğiz.
Biliyoruz tabii.
Şu davalar bir şey olsun. Yani öyle elimi yıkayıp gittim tertemiz kaldı burası yok. Yeni yönetimde biz geldik. İki tanker su dökeceğiz, yıkayacağız. Efendim işte bilmem nereye bilmem ne açacağız. Kedilere mama koyacağız. Köpeklerin bilmem nesini temizleyeceğiz. Böyle bir dünya yok. Hesabını sormazlarsa e, bu yeni gelenler de tamamı paylı paysız hepsi hırsızlığa, arsızlığa, Bakırköy Belediyesi'nde e, olan bütün her şeye ortaktırlar. Hesap soracaklar.
Şimdi
Oturup her şeyi bıraksınlar, bir hafta otursunlar, üç gün, beş gün, on gün muhasebe çıkarsınlar. Kim ne yapmışlar bu Bakırköy'ün yetimin hakkını, buradaki yaşayan insanların hakkını sorsunlar. Sormalılar. Sormalı, sormaları gerekiyor.
son bir şey söylemek istiyorum. Ee, daha çok konularımız var tabii ama bugün burada bitirmemiz lazım. Şimdi Ayşegül Hanım'ın işi çok zor. Kerimoğlu'nun son yaptıkları inanın inanılmaz derecede tepki çekecek olaylar. Mesela örnek veriyorum. Biraz evvel de konuştuk zaten. Yüce Spor'un sahasında yapılan olaylar. Kim temizleyecek onu? Ayşegül Hanım'ın düzene sokması lazım. Nasıl sokacak? Kıyametler kopacak. Bir şey daha var. Ee, Bakırköy'de bazı dernekler var biliyorsunuz. Bunlar her belediye başkanının yardakçısıdır. Özellikle isim vermeyeceğim derneğin ama gerekirse vereceğiz tabii bunları. Detaylı açıklayacağız. Bir derneğe yer verdiler. Bakırköy Belediyesi'nin çok önemli yerini ve orada bir kurum vardı. Yine Bakırköy Belediyesi'ne ait. Onu çıkardılar, onu verdiler.
Gider ayak değil mi? Gider ayak yaptı.
Giderek, giderek, giderek birkaç gün önceki konu bunlar. Yani üç dört gün önceki konu. Şimdi bunları nasıl çözecek?
Ee, Ayşegül Hanım?
Çözecek.
Çözmek zorunda.
Çözecek. O şeyin altına, taşın, elini taşın altına soktuysan ya da kendini bu ben başkan olacağım diye otuz yıllık mesleğini, kariyerini bir yere bıraktıysan çözecek.
Hayır hayır şunu söylemek istiyorum ben tabii. Şunu söylemek istiyorum. Şimdi dernek zannedecek karşısındaki. Halbuki kendi e, birkaç üyesiyle ilgili dernekçilik yapan bunlar. Belediyeye gece yaptıran dernekler. Belediyeden e, servis aracı alıp insanlara para karşılığı gezmeye götüren dernekler. Şimdi karşısında dernek olunca Ayşegül Hanım tabii ki tereddüt edecek ama etmesin. Etmesin. Yasalar neyse, gereken neyse onu yapması gerektiği kanaatini taşıyorum. Son sözü alayım sizden.
Ya kesinlikle o. Özcan abi, benim son sözüm bitmez. Benim son sözüm şu. Dürüst bir yönetim bekliyoruz. Tamamından. Bir tane zabıta, bir tane belediyenin çalışanı, belediyenin personeli en küçük bir hata yaparsa ben Ayşegül Hanım'ın tepesindeyim. Ayşegül Özdemir belediye başkanı olarak Ayşegül Özdemiroğlu'nun tepesindeyim. Nasıl Bülent Kerimoğlu'nun tepesindeysek şimdi de öyleyiz. Onun için çok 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 dikkatli olacak. Bu eskide geçmişte yaşadıklarımızın milyonda birinin bile yaşamamamız lazım. Bir kere rüşvet müşvet kalkacak. Rüşvet, ruhsatlarda
Ama şu anda rüşvet alanların kim olduklarını biliyoruz.
biliyoruz. On, on, evet biliniyor zaten bir sürü.
Onların derhal işine son verilmeli.
Yargılanan isimler var mesela. İşte imardan sorumlu bilmem ne falan orada bürokratlar var. Tamamı yargılanıyor. Dosyalarına baksınlar. Yargılananları yargılama süresi boyunca çeksinler kıza kardeşim. Ama binlerce inşaat var. Binlerce esnaf var. On binlerce burada iş yapan ticaret erbabı insan var. Bu insanlar on seneden beri hop oturdular, hop zıpladılar. Yüzlerce bizim duyduğumuz, bize anlatan yüzlerce insan var. Şimdi biz e, tekrar aynı döngüyü yaşamayalım.
Evet. Şimdi ben son...
Tekrar aynı döngüyü yaşamayalım istiyoruz. Yani buraya gelip, demin söylediğimi tekrar edeceğim.
Evet.
Yırtık çorapla gelip Karun gibi zengin olanları istemiyoruz. Gelmesinler. Hırsızlığa geliyorlar buraya. Geldiler. Şu ana kadar hep hırsızlık için geldiler. Elimizde ispatları var ya.
Maalesef, maalesef, maalesef. Tabii.
İspatlı mı ispatlı bu.
Serdar Bey, bir konuya açıklık getirmek istiyorum. Dediniz ya tepesindeyiz diye. Biz kişilikle ilgili hiçbir şeyimiz yok. İnsan haklarına saygılı kişileriz. Biz kişinin kabul ettiği göreviyle ilgiliyiz.
Kesinlikle.
Oturduğu koltukla ilgiliyiz.
Tabii ki.
Bütün yazmalarımız, çizmelerimiz, konuşmalarımız bununla ilgilidir. Kişilikle asla değildir.
Tabii canım. Tabii tabii tabii.
Ancak şunu da her zaman söylüyoruz. Bu mevkilerde oturan kişilerin yaşantılarına dikkat etmesi ve örnek teşkil etmesi gerekir diyoruz. Karıştığımız bu. Bunun dışında asla kişilikle ilgili hiçbir şeyimiz olmaz.
Evet evet. Kesinlikle.
Sadece oturduğu koltuk ve göreviyle ilgiliyiz.
Kesinlikle kişiliği, özel hayatı bizleri ilgilendirmez.
Katıldınız, çok teşekkür ederiz Serdar Bey.
Yaşantısı. Ben teşekkür ederim Özcan abi.
Görüşmeler devam etsin.
Devam edeceğiz inşallah.
Hepinize izlediğiniz için bizleri teşekkür ediyoruz. Çok önemli konularımız olacak. Bizleri takip edin.